Belli bir şeyden sonra atıyorum bir sene, 3 ay, 6 ay olduktan sonra şu yapışan yer var ya, contaya gelen yer. Orası hafif böyle büzüşüyor. Kullanım hatası ne oluyor? Bazen vakum yaparken, süpürgenin vakumunu yaparken havalı çalışmadan da olabiliyor. Yani kullanıcı hatası da olabilir. Orayı biraz, özür diliyorum. Orayı biraz güçlendirirsek en azından pompa enişlerine bize de faydası olur.
PVC hafif eriyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Böyle biraz...
Yani orayı biraz güçlendirirsek oradaki bize en azından bir
Rakor mu diyorsunuz?
Hayır, boru bağlantı vakuma bağlı olarak büyük ihtimalle de biraz kuru
evet.
Hava yapıyor.
çalışma da var orada, hava da var.
Tandemde su gelmiyor pompadan
Oluyor. Oluyor. Mesela var.
Şey oluyor, deforme oluyor herhalde.
Deform var. Bazen teneke hortuma su bitmiş oluyor.
Su mu kaçırıyor sonra? Su mu kaçırıyor sonra?
Adam onu bilmiyor.
Geliyor, oraya su tam gelmiyor.
Çünkü özür dilerim. 100 milyarlık tesisat yapıyorsunuz. Adam tutuyor çözüm haşa hiç kimseyi küçültmek değil. Kapıcıya diyor ki buna öğret. Adam hiçbir şey bilmiyor. Ya vanayı patlatıyor, filtreyi patlatıyor, ya pompayı yapıyor. Biz her türlü şey yapıyoruz.
Oluyor.
Adam hiçbir, ya elektrikçi olsa, bir sucu olsa dilimizden anlar gider. Ama olmadığı için ne oluyor?
Bizim memleketin kaderi bu biraz.
Sen, ama şunu diyor, senin pompan adi.
<laughs>
Mesela adam bunu söylüyor bize.
Bu tabii kardeşim, bu onu anlatıyorum şimdi, haklısın. Bu en kolay yol.
Ben işte onu söylüyorum.
İşte demin anlattım, dedim ki ya boru çapını 63 çekiyor adam. Ondan sonra senin pompan basmıyor. Basamıyor, ne yapsın garibim yani, olmuyor.
Bir adam
Şimdi o rakor hadisesi olabilir, ben inceleyeceğim ama bize böyle gelen yoğun bir şikayet, benim bildiğim yok böyle bir şey. Yani çok tek tük geliyor. Çok tek tük geliyor. Bir zamanlar şeyimiz vardı, bir zamanlar, bayağı önceden. Rakorla gövde arasındaki dişli bağlantı yeteri kadar sıkı değildi.
Diş atıyordu.
Gevşeklik vardı, diş atıyordu. Onları falan hallettik zaman içerisinde. Onlar kalmadı. Belki eski bir pompaya denk gelmişizdir, o da olabilir.
yok.
Bir şey, o zaman anladım.
Yok, genelde sıkıntımız o.
Bir şey diyemeyeceğim.
Pompalarda o.
İnceleyelim yine de bakalım yani. Ama genelde böyle bir şikayet duymuyoruz.
Zaten Deniz Bey'le bir ara görüşmüştük.
Evet, bakalım.
Civatalarla ilgili.
Civata İbrahim Bey'in anlattığı kontra civatanın kesmesi, o çeliğin kalitesine bağlı
Onunla bir şeyin sıkıntımız bitti.
Biz onu özel imal ettirdik.
olarak bir dönem sıkıntı yaşadık.
O çeliği biz özel imal ettirdik. Isıl işlemli çelik kullandık. O bahsettiğim o yorulması daha zor yorulan bir malzemeye döndürdük malzemeyi. Öyle olunca kestik.
O doğrudur. Yani o sadece bizim o pompalarda o sıkıntımız var. Başka bir sıkıntımız yok.
Evet.
Peki, bir daha ara. Var mı? Buyurun, buyurun, buyurun.
Bir müşterimize kolektör oluşturmamız gerekti. Beşli bir grup pompa gönderdik. Pompanın arka motor gövdesi bir tanesi farklı geldi. Müşteri direkt algı olarak şeyi algıladı. Dedi ki hani bu pompa daha çabuk ısınıyor. Küçük olanlar. Bunların sarımıyla ilgili problem yaşanabiliyor mu? Ya da farklı konuşuyor mu?
Şimdi motor farklı motor. Şimdi biz zaman zaman bakın bizim şöyle sıkıntılarımız oluyor. Biz zaman zaman Motor temininde sıkıntılar yaşıyoruz. Yani her şeyde olduğu gibi her şeyde biz yapamıyoruz. Motoru maalesef henüz üretemiyoruz. İnşallah ileride üretiriz ama öyle bir arzumuz da var ama henüz yapamadık. Dolayısıyla farklı kaynaklardan motor temin etmek yoluna gidebiliyoruz bazen. Yani her şey aynı ama motor farklı bir üreticinin motoru olduğu için farklı görünüyor. Şimdi motorlarda şöyle bir şey olabilir. Onu paylaşmam lazım size samimi bir şekilde. Bazı üreticilerin motorları optimum çalışmasını 50 derecede yapıyordur. Yani 50'ye sabitliyordur sıcaklığı. O sargı farkından dolayı. Bazı üreticilerin motorları 55 dereceye çıkıyordur. Orada sabitleniyordur. Şimdi biz bu konuyu da iyi oldu açtınız. Demin de arkadaşlara da anlattım. Bazen şey geliyor bize. Aynı lisanı konuşamıyoruz bazen. Diyor ki ya ben elimi değemiyorum motora, çok ısınıyor. Şimdi el değememek bizim gibi teknik adamlar için bizim ölçü konuşmamız lazım. Yani ben hepinizden rica ediyorum. Siz de lütfen kendiniz eksiğiniz varsa giderin lütfen. Bizlerle konuşurken, kendi aranızda konuşurken hep metre konuşun, derece konuşun, ne bileyim ağırlık konuşun, desibel konuşun.
Desibel konusu.
Bunları da lütfen bilin. Bilmiyorsanız bunlar öğrenilmeyecek şeyler değil. Yani gürültü birimi desibeldir kardeşim. Ya sizin pompanız çok gürültülü. Neye göre? Bak biz ölçmüşüz, desibellerini vermişiz. Şimdi gürültülü de neye göre gürültülü? Nedir yani bunun ölçüsü? Sana göre mi gürültülü bu pompa? Sonra o gürültü anlattı Deniz Bey. Neyin gürültüsü acaba? Senin koyduğun dar boru çapından dolayı hidrolik ses gürültüsü mü? Motor kapağının gürültüsü mü? O mu bu mu? Yani bu konularda bizim işte bu toplantıları da aslında düzenlememizdeki önemli şeylerden bir tanesi de bu sebeplerden. Bizim ortak konuşmayı becermemiz lazım. Üretici ve uygulayıcı insanların ortak lisan konuşmaları lazım. Hepimizin birbirimizin neden bahsettiğini anlaması lazım. Demin Deniz Bey anlattı mesela başka bir örnek. Ya sizin pompa su kaçırıyor. Ya bizim pompa su kaçırıyor lafı yanlış bir laf. Bir teknisyen bunu söylememeli. Şimdi nereden kaçırıyor? Bağlantıdan mı kaçırıyor? Kapaktan mı kaçırıyor? Emişten mi, basmadan mı? Yoksa mekanik salmasto yuvasından mı? Mesela demeli ki benim bayim veya bayimin teknisyeni açıp bana telefon demeli ki ya işte Deniz Bey, ben mekanik salmasto yuvasından damlama görüyorum. Böyle gelmiyor. Sizin pompa su kaçırıyor oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu halletmemiz lazım. Yani bu toplantıları dediğim gibi bu amaçla düzenliyoruz. Şimdi size hepinize yarın pompalar söktürülecek, taktırılacak ki işte bunları bir de yaşayarak şey yapalım diye. Ortak noktayı bulalım diye. Onun dışında neden bahsediyorduk? Laf nereden geldi?
Motor farklılığı.
Motor farkı. Evet, bu olabilir.
Motor niye sıcak? Motor belli bir sıcaklığa gelir arkadaşlar, o sıcaklıkta sabit kalır. Şimdi bu 55 derece civarı kabul edilebilir bir sıcaklıktır. 55 dereceden sonra hani belki 60'a kadar da çıkabilir. Ama 60'tan itibaren o motor büyük ihtimalle yanar. Bizde şeyler vardır. Lazerli sıcaklık okuyucular vardır. Mesela bu servisi yapan, bu işi yapan arkadaş çok da pahalı şeyler de değil yani.
Değildi.
Eğer varsa böyle bir şeyiniz, hani hassasiyetiniz, bir tane edinin. Deyin ki ya bu motor çok ısınıyor. Evet, bu motor çok ısınıyor 58 derece. Siz motor ısınıyor 58 derece derseniz bize, biz deriz ki aman motoru kapatın kardeşim. Biz bakalım. Yerine size bir gerekirse yedek yollayalım. İşte çalıştırın bakalım, biz onu incelemeye alalım deriz. Nitekim böyle bir şey de oldu. Bir üretici hatası. Bir Diyarbakır'da bir tarihte verdik bir şey pompa. Arkadaşlar yapmışlar. Ya sizin pompalarda da aslında sıkıntı var. Niye var abicim sıkıntı? Ya işte bizimkiler sardırıp duruyorlar. Olmaz kardeşim, sardırıp duruyorlar olur mu yani? Motor ne diye sarılsın? Uçağa atladı. Öyle şeylere erinmiyoruz firma olarak, biliyorsunuzdur. Uçağa atladı arkadaşımız, gitti. Baktı. Motorlarda üretici hatası var. Aldık onları yerine. Biz garanti kapsamında değiştirdik motorlarını. Bu zaman zaman da olabiliyor.
Yüksek amper çekim.
Ama farklı olması bunun illaki daha iyi veya daha kötü olacağına dair elbette ki bir şey ifade etmiyor yani.
Bu dönem
O biraz şanssızlık olmuş. Orada 5 tane bir arada olunca, öyle olunca bize söylerseniz biz onu uydururuz.
o dönem kolektörde de olur zaten.
Şeye.
Alüminyum ya.
Evet.
Dönen şey.
Evet.
Sarıklı olmayan yer değil.
Evet.
O dönen şey arızalı
Rotorda.
Rotorda.
olursa ondan da ısınabilir.
Sonra bir şey daha söyleyeyim. Bizim pompalarımızın, bakın. Şimdi herkes pompalarda kalite kalite diyor. Arkadaşlar kalite nedir? Herkes tutturmuş bir yol gidiyor. Şimdi bakın. Pompada kalite. 1. Motor performanslı olacak. 2. Rulman kaliteli olacak. En önemlisi. 3. Mekanik salmastra kaliteli bir salmastra olacak. 4. Plastik aksam. Plastik aksam zaten bahsetti. Dünyanın en iyi mühendislik plastikleri eski General Electric, yeni Sabic. Araplar satın aldı General Electric'in plastik divizyonunu. En iyi mühendislik plastiklerini onlar üretiyorlar. Bu Noril dediğimiz aslında bir markadır. Aynı bir zamanlar bilgisayara IBM denirdi ya.
Selpay.
Selpak denir ya kağıt mendile. Onun gibi oturmuş bir aslında markadır Noril. O malzemenin en kalitesi ve ilk keşfedenidir General Electric onun. Şimdiki Sabic. Onu kullanırız. Şeyde şeffaf polikarbonatları yine General Electric'in polikarbonatını kullanırız. Efendim Şeyler, cam elyaflı gövdeler, onlar hep standart Avrupa markalarıdır. Dolayısıyla plastikler zaten en kalitelisidir. Rulmanlarımız Burgman'dır.
NSK.
Salmastalarımız Burgman'dır. Mekanik rulmanlarımız da Espa'nın, Hayward'ın, Pentair'in, yani dünyanın en iyi bilinen havuz markalarının kullandığı NSK DDUC3 120 dereceye dayanıklı, kendinden gresli, kapalı, plastik kapaklı, içine rutubet almayan.
Rulman.
Rakiplerimizin kullandığı rulmanlar ORS marka universal rulmanlardır. Biz bütün şeyleri bu motorlarımızda mecbur olur da piyasadan alırsak motoru, hani böyle sıkıştığımız zaman onun rulmanını söker atarız, NSK'yı takarız oraya.
Dahi NSK.
Ve bizim millerimiz anlattı Deniz Bey 316 kalite paslanmaz çeliktir. Şimdi 316 kalite paslanmaz çeliği yerli üretici olarak bizden başka yapan yoktur. Herkes motorcu ne verirse siyah standart mil onu kullanır arkadaşlar. Bizden başka yapan yoktur. Şimdi kalite kalite, işte kalite bu. Yani kalite bu. İşte desibeller burada, gürültü burada. Ne ya bu pompa kalitesiz. Neye göre kalitesiz? Hatta takıyorsun, foşur foşur sular akıyor. Çalışmıyor. İki çalıştıktan sonra gürültü içinde kalıyor ortalık. Tamam eyvallah ama yani referanslarımızı da iyi koymamız lazım ortaya. Ben üretici olarak bakın anlatıyorum size neyin kaliteli olduğunu. Evet, netice olarak pompa.
Pardon, bir de motorların kapakları var ya abi.
Evet.
Onların civatalarını mesela bir rutubetli ortamda olduğu için makine daireleri paslanıyor.
Evet.
Krom yaparsak en azından yoksa falan kırmayın.
Hangileri? Hangileri?
Şeyden bahsediyor, haklı bir eleştiri.
Yani motor kapakları var ya.
O haklı bir eleştiri ihracatta falan
Var kafayla
Hangi?
onu söylemiştik.
yapıyoruz yani. Klemens kutusu kapakları.
Ha, klemens kutusu kapak.
Onu belki de standart hale getirmemiz
Kırılıyor, kapakları kırmamız
Yok yok.
gerekiyor.
gerekiyor.
İşte onu biz, evet onu yapabiliriz aslında.
Şey Deniz Bey şu.
Yani onu açılmıyor
Evet.
Yani
paslanmadan dolayı
Klemens bunlardan
motor
kapak kırılıyor.
bahsediyoruz.
Şunlardan şunları.
tedarikçisine bizim sipariş
Hepsinden, tamam.
Şunlardan şunları değil mi?
verirken dememiz lazım ki onu da paslanmaz yapın.
Bunları diyor. Evet.
Yani iyi olur.
Ondan galvanizli geliyor, zamanla da gidiyor.
Çöküyordu, çöktü onlar doğru.
Yani
Doğru söylüyorsun. Onu geliştirebiliriz aslında.
Tabii biz İtalyan'a, Fransız'a bunu böyle satamıyorken aslında değiştiriyoruz.
Yok yok zaten onu değiştirdiler galiba
Burada da itiraf etmek lazım. Türkiye'deki kullanıcıları biraz hor görmek oluyor, ayıp oluyor, yapmak lazım aslında.
Onlar şunları Murat değiştirdi galiba. Ben de şikayet ettim. Onları pazardan aldık galiba.
Şu anda bilmiyorum İzzet burada mı? Yok. Bu gördüğüm paslanmaz. Bilgim dahilinde bu paslanmaz, yani değiştirmiş. Evet.
Öyle oldu galiba. Ben hatırlıyorum onları.
Evet. Ara verelim tekrar. 15-20 dakika.